Allah için icabet edelim. Ey Müslümanlar! Mısır'da katledilen Müslüman kardeşlerimiz için gıyabi cenaze namazı kılınıp dua edilecektir. Allah için icabet edelim.
Ey Müslümanlar! Mısır'da katledilen kardeşlerimiz için gıyabi cenaze namazı kılınacaktır. Allah için icabet edelim.
Ey Müslümanlar! Mısır'da katledilen Müslüman kardeşlerimiz için gıyabi cenaze namazı kılınıp dua edilecektir. Allah için icabet edelim.
Her şeyini sen ayarla. Her şeyini ayarla, aldın mı? Tamam mı?
Kendilerine olan haklarınızı helal ediniz.
Tamam, hadi bay bay. Dışarıdayım, dışarıdayım. Tamam, bay bay. Tamam, bay bay.
Allah rızası için El Fatiha.
Kardeşler, şimdi Ali Kaçar abimiz bir açıklama yapacak. Daha sonra inşallah beraber burada gıyabi cenaze namazını kılacağız. Kardeşler, bir miktar geriye çıkabilir miyiz? Mümkünse yavaş yavaş kardeşlerimizi ezmeden.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, Cumanız mübarek olsun. Cuma ibadetinizi Allah ibadet olarak kabul etsin inşallah. Bugün Mısır'da binlerce katledilen Müslüman kardeşlerimiz için dua edeceğiz. Aynı zamanda onların acılarını paylaşmış olacağız inşallah. Biliyorsunuz 8 Temmuz'da, 27 Temmuz'da ve 14 Ağustos'ta binlerce Müslüman katledildi, şehit edildi, binlerce Müslüman da yaralandı.
Adeviye Merkezi meydanında bulunan aynı isimle Adeviye Camisi ve Sahra Hastanesi içindeki yaralılarla birlikte diri diri yakıldı. Biz bu Müslümanların acılarını paylaşmak, kendilerine dua etmek için bir arada bulunuyoruz. Gıyabi cenaze namazı biraz sonra kılınacak inşallah. Müslümanlara yakışan bir tarzda ve özellikle katledilen binlerce Müslüman şehidin şehadetine yakışık bir şekilde gıyabi namazını kılacağız. Ondan sonra burada görevlilerin belirlemiş olduğu ölçüler dahilinde Aka yokuşuna doğru Olgunlar Sokak'tan Aka yokuşuna çıkacağız. Oradan Tunus Caddesi'ne ve oradan da Amerika Birleşik Devletleri Büyükelçiliği'nin önünde basın açıklaması yapacağız. Ve aynı zamanda orada bir iki konuşma da yine çeşitli arkadaşlar tarafından yapılmış olacak inşallah. Bu güzergah esnasında hiçbir grubun, hiçbir cemaatin, hiçbir ismin öne çıkmasını arzu etmiyoruz. Bizim ortak paydamız bugün katledilen Müslüman kardeşlerimizdir. Müslümanlardır. Dolayısıyla öne çıkmak isteyen, farklı davranmak isteyen, farklı slogan atmak isteyen lütfen Allah rızası için bu anlayışından, bu tavrından vazgeçsin. Görevli arkadaşlarımızın attığı sloganların dışında hiç kimse slogan atmayacak. Belirlenen çerçevenin dışına hiç kimse çıkmayacak. Özellikle Allah rızası için hepinize bunu istirham ediyoruz. Çünkü bizim meselemiz Mısır'da katledilen Müslümanlardır ve aynı zamanda bu katliamı gerçekleştiren darbeciler ve bu darbecilerin arkasındaki Siyonist güçler, emperyal ABD ve diğer işbirlikçi, gerici Arap rejimleridir. Onun için buna uygun bir şekilde, buna yakışır bir şekilde bu açıklamamızı, bu tavrımızı inşallah devam ettireceğiz.
İnşallah.
Biraz sonra Muhittin Hoca, Muhittin Özdemir Hoca inşallah gıyabi cenaze namazını kıldıracak ve belirlenen ölçüler içerisinde sıraya girmek suretiyle inşallah düzgün bir şekilde, bize yakışan bir şekilde yürüyüşümüzü devam ettireceğiz. Hepinizden Allah razı olsun. Bu ibadetinizi Allah inşallah kabul eder. O şehadetlerin dökülen kanları, şehitlerin dökülen kanları inşallah bizim Mısır'daki Müslümanların ve dünya Müslümanların uyanışına inşallah vesile olur. Hepinizden Allah razı olsun. İbadetinizi inşallah Allah kabul etsin diyorum. Teşekkür ederim.
La ilahe illallah! La ilahe illallah! La ilahe illallah! La ilahe
Tamam. Şimdi gıyabi cenaze.
Var da saf.
Ahmet bir daha bağırırsın.
Kardeşler, cenaze namazı için hemen bir saf alalım kardeşler.
Olduğumuz yerde, olduğumuz yerde.
Kortejde yakın.
Evet. Bir tane büyük.